Değerli basın mensupları, önceki gün yani 18 Mayıs tarihinde Tekstil Sektör Kurulu toplantısını gerçekleştirdik. Bu toplantıda Sektör Kurulu Başkanı ve iki başkan yardımcısı seçimi için oylama yapıldı. Bugün burada bir araya gelmemizin sebebi bu seçim akabinde neden olduğu suni tartışmalardır. Ben her zaman halkımızın yüzünü güldüren açıklamalar yapan bir başkan olarak karşınıza çıktım. Ama bugün de bu suni tartışmaların kamuoyunu daha fazla meşgul etmemesi için maalesef bu toplantıyı organize etmek durumunda kaldım. Sayın basın mensupları, sektör kurulumuz 14 temsilciden oluşmaktadır. İlk oylama sektör kurulu başkanlığı için yapıldı. Tim başkanı olmam sebebiyle sektör kurulu başkanlığına aday olmadım. Bu turda oy çokluğu ile gayip koordinatör başkanımız Fikret Kileci başkan oldu. İkinci tur oylama, yani benim de aday olduğum iki başkan yardımcılığı için yapıldı. Tartışmalara sebep olan da bu seçimdir. Dünyanın neresinde olursanız olun, matematik ve rakamların kesinliği en doğru ifadedir. 14 kişinin oy kullandığı, 3 adayın olduğu ve sadece ikisinin seçileceği bir denklemde 5 oy her zaman başkan yardımcılığı için geçerlidir. 14 kişinin oy kullandığı seçimden 23 oy çıkmıştır. Matematiği, hakkı, hukuku ve demokratik kültürü bypass etmek isteyenleri bu seçimde de üzülerek gördük. Yakın dönemde tekstil sektörünün değerli temsilcileriyle bölgesel toplantılarda bir araya geldik. İstişarelerde bulunduk. Bu görüşmelerin neticesinde gördüğümüz destek ve teveccüh ile Tekstil Sektör Kurulu Başkan Yardımcılığına aday gösterildim. Bugün geldiğimiz nokta bizim için de son derece şaşırtıcıdır. Bizi mutlu eden hizmetlerimiz, hedeflerimiz ve ihracatımızdaki gurur tablosunu konuşmaktır. Bunun dışındaki tartışmalar üzücüdür. Seçimlerin nasıl yapıldığı ve oy verme şekli ilgili tutanaklar ortadadır.
Türkiye İhracatçılar Meclisi ve İhracatçı Birliklerinin kuruluş ve görevleri hakkındaki yönetmeliğin 23. 27. ve 45. maddeleri bunu net bir şekilde tarif eder. Bu dayanakla bu sektör kurulundan başkan yardımcısı olarak seçildim. Ben bunları değil, ihracatımızı ve ihracat vizyonumuzu konuşmak isterdim. Biz 4 yıldır ülkemizin ekonomisi ve ihracatını dert edinip gece gündüz pandemi dinlemeden sahada çalıştık. Gayretlerimizin karşılığını da Allah'a şükür tüm ülkede görüyoruz. Neler yaptığımızı burada tek tek anlatmak istesek toplantımız çok uzar. 4 yılda nereden nereye geldiğimizi ihracat ailesi olarak en kısa şekilde sizlerle paylaşmak isterim. Aslında hepiniz bu paylaşacaklarımı zaten çok iyi biliyorsunuz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Ticaret Bakanımız Mehmet Muş ve hükümetimiz olmak üzere ihracatçılarımıza bizi destek verdikleri için cesaretle son 4 yılda ihracatçı firma sayısını 63 binden 105 bine, ihracatçılarımızın bu dönemde 217 sorununu çözüme kavuşturduk. Yönetimi devraldığımızda 2018 yılından bir yıl önce 164,5 milyar dolar olan ihracatımız 2021 yılında Cumhuriyet tarihi rekoru kırarak 225 milyar doları aştı. Sevgili arkadaşlarım, 2021 yılında ihracat gerçekleştirdiğimiz 229 ülke ve bölgenin tam 123'üne Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracatını gerçekleştirdik. Bugünün verilerinden hareketle 2022 hedefimiz olan 250 milyar doları da aşacağımız bugünden belli. 4 yıl önce ulaşılamaz olarak teslim aldığımız meclisimizi adeta bir istişare mekanizmasına dönüştürdük. Bu başarı bu birlikteliğin sonucu. Sayın basın mensupları, 61 ihracatçı birliğimizin seçimleri bu mevzuat hükümleriyle kardeşçe, birliktelik ruhuyla ve sektör ihracatlarımızı nasıl bir adım daha ileriye götürürüzün ortak vizyonuyla gerçekleşti. 61 ihracatçımızın birliğimizin seçimlerinde taraf gözetmeksizin her adayımıza eşit mesafeyle yaklaştık. Çünkü ülkümüz, arzumuz, mefkuremiz ortak.
Tek arzumuz ihracatla kalkınan Türkiye ekonomisine hizmet etmek ve bu milletin hizmetkarı olmak. Tartışmalara neden olan bu seçimin yaşandığı tekstil sektörünün rakamları da bizim için, ülkemiz için bir gurur vesilesidir. Türk tekstil sektörü ihracatta dünyada 6.'lıktan 5.liğe yükselmiştir. Dünya ihracatından aldığı pay %2.8'den 3.6'ya çıktı. Tekstil sektörünün gelecek vizyonu ise dünyanın en büyük 3. büyük ihracatçısı olmak. Biz ülkemiz için gece gündüz demeden çalışırken bazı arkadaşlarımız da maalesef farklı amaçlarla çalışmış. Biz göreve geldiğimizde 2018 yılında güçlü ekonomi, güçlü ihracat ve güçlü Türkiye vizyonuyla yola çıkmıştık. Bugün de Allah'a çok şükür aynı vizyonla Türkiye ekonomisi için çalışmaya hız kesmeden devam edeceğiz. Geldiğimiz noktada bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak amacıyla sizlerle bir aradayız. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi tüm ihracat ailemiz adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Kişinin oy kullandığı bir seçim yapıldı. 23 tane oy çıktı. Oysa 5 oyu alanın kesinlikle başkan yardımcılığı açık. Bu ilgili söylediğim gibi 61 birliğin seçimi ve tim seçimi buna göre yapılır. Bütün her şey burada yazılıdır. Bütün her şey buna bakılır. Bugüne kadar da bunlarla yapıldı. Buna bakılarak getirildi. Şimdi 14 kişinin oy kullandığı zarftan çıkan oy sayısı 23. Evet.
Ama seçimlerin de iptal olması gerekiyor başkanım. Oradaki işleyişte olmuyor.
Oysa bütün bunların olması halindeki durum burada yazıyor. Burada 61 bin illiğimizin bütün hepsinin sorunsuz olarak bu seçimi gerçekleştiren bu tüzük burada ne yapılması gerektiğini söylüyor. Bu tüzük diyor ki 14 kişinin oy kullandığı yerde 5 oy alan başkan yardımcısı seçilmiştir. Bu da tutanakla tespit edilmiştir. Ve bu hüküme göre, bu tutanağa göre ben başkan yardımcısıyım. Bunun ötesindeki şeyin 23 oyunla ilgili durumun Tespiti. Biz burada zaten bunlar tespiti yapıldı. Bu tutanağa göre de, bu tüzüğe göre de sonucu elimizin altında. Evet, herhalde yeteri kadar anlaşıldı olur zannediyorum.
Peki seçimin iptali söz konusu olabilir mi? 23 oy çıktığı için.
Efendim?
24 oy çıktığı için 14 kişilik seçmenden 23 oy çıktığı için seçimin iptali ya da başka bir şey gündeme gelebilir mi?
Bunun böyle değerlendirilmesi lazım. Ya yeniden seçim yapılması lazım. Burada en sağlıklı olan. Çünkü hüküm burada budur. Burada bir oy pusulasından iki isim çıktığı zaman, bu Türkiye'de yapılan her seçimde böyledir. İki tane aynı adama ya da iki tane zarf attığınız aynı zarftan iki oy dünyanın her yerinde demeyelim ama en azından bizdeki seçimlerde geçersizdir. Tek oy burada. 14 burada yazıyor. Her kişinin bir oy hakkı vardır diye. Her kişinin bir oy hakkı olduğu bir durumda 14 kişilik bir irade sonucu belirler. Bu sonuca kimsenin itiraz ettiği yok zaten. Ama 14 kişilik oy kullandığı yerde 23 kişi olduğu zaman aritmetik değişiyor, hak hukuk değişiyor ve şey değişiyor, kural değişiyor.
Başkanım burada yalnız iki ayrı makam var gibi duruyor.
Usulsüzlük.
Yani şimdi öyle diyorsunuz, haklısınız. Ama iki tane başkan yardımcıları var, iki ayrı seçim olması gerekiyor gibi de görüntü var. Biz buradan kafamızın karışmasının sebeplerinden birisi de bu. Hani iki başkan yardımcısı o zaman öbürkü mantıktan bakıldığında 9-9 oy almış gibi bir görüntü var. Ama ya iki ayrı seçim olmalıydı burada. Yani 3 aday olduğu için diyorum bunu.
Şimdi nasıl yapılacağıyla şu manada, şunun özellikle altını çizerek söylüyorum.
Hani kafamızın karışıklığının gitmesi lazım bizim de.
Buradaki maddeler söylüyor. Diyor ki 14 kişinin bir oy hakkı vardır. 14 oy. Ve oy sonrasında oy fazlalığını zarflardan çıkan oylardan yüksek alandan aşağıya doğru sıralanır ve ilk ikisi
Başkan yardımcısı.
başkan adayı, başkan yardımcısı olur diye net olarak ifade ediliyor. Durum budur. Hepinize teşekkür ediyorum.
Peki, çok özür dilerim.
Sağ olun.